Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Melisa. Ee, yine bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Ee, bugün yine klan savaşı yapacağız hep birlikte. İki saldırı hakkım var. İkisini de kullanmadım. Aslında savaş e, zamanında çok fazla kalmadı. E, bir saat kırk sekiz dakika var. Aynen. on altıya öneriyor ama ben on beşinci sıradayım. Önce bir on beşe saldırı yaparız diye düşünüyorum. Daha sonrasında on dörde veya duruma göre on altıya, e, savaş, e, yaparız. Yani şöyle bir baktığım zaman hesaba aslında şöyle, e, pek fazla yani böyle tekrar tekrar savaş yapma imkanım olmadı. En azından kraliçe ile birlikte. Bu yüzden elim pek alışık değil. Hata yapma ihtimalim yüksek. E, fakat böyle en azından yani iki yıldız alırım diye düşünüyorum. Ama üç yıldız almak istiyorum tabii ki. Çünkü ben de belediye binası onun ve bir belediye binası ona saldıracağım. üç yıldız almam gerekiyor normalde. Ama işte pek fazla böyle, e, saldırı yapabilme, e, şansım olmadığı için biraz geride kaldığımı düşünüyorum. En azından böyle pek hakim değilim. Bunu söyleyebilirim. E, şimdi ilk köyümüzü bir, e, ziyaret edelim. Evet arkadaşlar, on beşinci e, sıradaki köye baktığımız zaman duvarları geride kalmış ama hava savunmaları olsun, e, cehennem kuleleri olsun, bunlar iyi durumda. E, bu çoklu da bu tekli de sanırım. Şöyle bilgiye daha tıklayayım. Evet, e, tek hedef var. E, şimdi nasıl saldırırım diye düşünüyorum. Bir atıcı ordusuyla saldırı yapacağım. Kra-, kraliçe yürüyüşü yapacağım başta birazcık. E, şimdi şuradan tokmakla beraber, e, girerim diye düşünüyorum ama, e, kraliçeyle acaba kraliçe yürüyüşünü yapıp mı o şekilde mi girsem, yoksa kraliçe yani hep birlikte mi atsam diye böyle bir kararsızım. Yoksa kraliçe yürüyüşünü önceden mi yapsam diye bu konu hakkında kararsızım. Ama, e, büyük ihtimalle hepsini birlikte yollayacağım. Çünkü şifa, e, ve öfke hepsine birlikte gerekli. Yani bilmiyorum. Biraz böyle şey bir saldırı olacak. E, çok planlanmış ve güzel bir saldırı olmayacak ama ancak bu saate kadar müsait olabildim. E, bu yüzden şu an çekmek zorundayım bu videoyu. Şimdi saldır diyorum. Umarım yani iyi olur bizim için. Hadi bakalım saldırıya geçelim. Evet, şimdi saldırıya geçtik. Kralı çok hızlı olacağım. Ee, çok hata yapabilirim ama kusura bakmayın lütfen. Şuradan kralı bırakacağım. Aşağı doğru iner diye düşünüyorum. İnmezse de benim için hiç problem değil. Kraliçeyi, e, şu tarafa doğru bırakacağım. Tamam. Ee, şimdi elime tokmağı aldım. Tokmağı şöyle bıraktım. Şöyle krala döne, dön, e, dönebilirler diye Şöyle. Tamam, nereye giderlerse gitsinler. Krala gideceklerini tahmin etmiştim. Şuradan atıcıları bırakıyorum. Birazcık bıraktım. Önce Pekka'ları bırakmam gerekiyordu. Bunun farkındayım ama öyle oldu işte bir kere. Şuradan da şeyleri bıraktım. Ee, öfkeyi aldım elime. İlk başta öfkeyi kullanıyorum. Atıcılarıma çok büyük bir zarar vermez. Ee, dondurma büyüsünü kullanmam gerekiyor mu diye düşünüyorum. Yok, bence gerekmiyor. Şurada bir iyileştirme kullandım. Sağ sola ordum çok fazla gitti. Ama şu an pek yapabileceğim bir şey yok. Ee, iki yıldızı garantilediğim gibi şurada hemen buzu almam lazım. Buzu kullandım. Klan kalesi çıkmadı sanırım. Oradaki atıcıları, e, atıcıları tanklıyor hava savunması. Bu güzel. Bunu hoşuma gitti yani. Ama buradaki atıcılarım eridi. Evet, şimdi çok kötü bir saldırı yaptım ya. Önce kraliçe yürüyüşünü öncesinde yapsaydım çok daha iyiymiş gibiydi. Artık yüzdeleri arttırmaya oynayacağım. İki yıldızı aldık neyse ki. Neyse ki iki yıldızı aldık ya. Çok kötü bir saldırı yaptım. Aklımda daha farklı bir saldırı vardı. Ee, yapsam olur mu diye düşünüyordum. Olmadı. Elimde, elimizde şeyler de kaldı. İnternette sıkıntıya girdi. Şunları şöyle bırakayım. Çok kötü oldu ya saldırı. Şöyle atlamayı. Ee, herhalde büyüler de birazcık karıştı. <laughs> Çok kötü oldu ama olsun yani elimizden, elimden geleni yaptım en azından. Hiçbir şey de kalmadı. Savaşı bitir diyorum. Bu biraz kötüydü. Bakalım inşallah ikinci saldırımız daha güzel olur diyorum. Hemen şimdi ikinci saldırıya geçelim. Evet arkadaşlar, on dördüncü sıradayız şu an. Yine karşımızda belediye binası on var. Ee, baktığım zaman nasıl bir saldırı yapsam diye düşünüyorum. Bir elimdeki orduya şöyle tekrar bir bakayım. Ee, on dokuz, dört tane, altı, iki. Pek fazla böyle temizlik yapabileceğim birim yok. Ee, şimdi ne yapsam diye böyle bir düşünüyorum. Bir tane atlatma var. İyi, iki tane öfke var. Ee, klan kalesini beklemedim açıkçası. Çünkü biraz uzun sürüyor, e, doldurulması. Onu beklemek istemedim. Şimdi bakıyorum. Ee, şuradan, şuradan şu şekilde kralı, e, bırakırsam büyük ihtimalle, e, bu aşağı doğru gider. E, şuradan kraliçeyi bırakırım. Şu tarafı da, e, iki büyücü ve birkaç tane atıcı yardımıyla temizleyip, e, içeri doğru, e, kraliçeyi, e, sokmaya çalışırım diye düşünüyorum. Ondan sonra da bakalım, hayırlısı olsun diyelim. Biraz bilgisayarda oynarken biraz böyle yavaş olabiliyorum yani, kusura bakmayın. E, ilk saldırıda bayağı bir hani daha önce yani iki yıldız alırım diye düşündüm. Belki üç yıldız alın-, alınabilir diye düşündüğüm için üç yıldız için oynadım ama çok kötü bir strateji yapmışım, bunu fark ettim. Ama neyse, canımızı sıkmayalım. Bu arada bakalım klan kalesi dolu mu? Klan kalesini doldurmamışlar bile. Tamam. Ee, şimdi saldır diyorum. Hemen saldırıya geçelim. Evet arkadaşlar, saldır dedikten sonra gözüme çarptı. Kraliçe yok. Gerçekten o kadar kötü bir şekilde başladım ki neyse. Tamam, e, canımı sıkmayacağım. Şuradan kralı bırakıyorum. Şuradan altı tanesini yolluyorum. Tamam, o duvar kırılacak. Tamamdır. Ee, şimdi kral o tarafa doğru gitti. Tamam, gitsin. Ee, yine iki yıldız almaya çalışacağız. Bakalım kral, e, kraliçe olmadan nasıl olacak bilmiyorum. Ama olsun. Elimizden geleni yapacağız yine. Şöyle şifacıları yolladım. İlk öfke büyüsünü şöyle girişte böyle bir kullanmak istiyorum. E, atlatma büyüsünü şurada kullanacağım. Sağa sola da gitsinler. Benim için hiç problem değil. Ee, bakıyorum zehir kullanacağım bir yer yok zaten. Klan kalesi boş. Şurada bir öfke daha kullanıyorum. İyileştirmeleri neden kullanmadım bilmiyorum. İyileştirmeleri basarken çok yanlış yaptım. Öfkenin üstüne iyileştirme atılır mı? Atılmaz. Yani evet, e, şey biri söylese atılmaz dersiniz ama işte <laughs> ben yaptım. Ee, bakalım yüzde elliyi almak istiyorum zaten. Ya gerçekten ne olduysa bana bilmiyorum ama gerçekten çok kötü oynadım. Yani şuraya nereye doğru bir şey bassam bilmiyorum. Şimdi şuradan iki tane büyücüyü de atalım. Şey kasalım. Ee, bari yüzde kasalım. Gerek yok aslında yüzdeye de klan açısından da. Ama olsun yine de bir saldırı yapmış olalım. Kraliçe nasıl kalkmadı? Ben kraliçe kalktı diye saldırıya başladım. Kraliçe kalkmamış. Böyle bir şey olamaz ya. Bugün biraz yorgunum sanırım, ondan oldu. <laughs> Kusura bakmayın tekrardan. Bakalım, bir tane şifacımız kaldı zaten. Pek bir işimiz de kalmadı. Zaten bitti. Saldırı bitti artık. Yapacak bir şey yok. yüzde altmış üç aldık. Bundan da iki yıldız aldık. Ne yapalım yani, kaderimiz iki yıldız demek ki <laughs> yapabilecek pek bir şeyimiz yok. Neyse, yine de iki yıldız da iyidir. En azından yıldız, iki yıldız alabilmiş olduk. Kraliçe de yoktu elimizde bu sefer. Geçenki kötü bir saldırıydı ama bunda güzel bir saldırı yapmayı hedefliyordum. Ta ki kraliçe kalkmamış yani. Eğitim iksiri de kullanmıştım. Oysa ki neyse, moralimizi bozmayalım. Ee, şimdi şeye geçeceğim. Ee, belediye binası sekiz hesabıma geçeceğim. Oradan da bir savaş yapalım. Evet arkadaşlar, e, belediye binası dokuz var karşımızda. E, iki yıldız alınmış zaten bu köyden. Hani benim için çok büyük bir problem değil ama klan savaşı olduğu için yapmak istiyorum açıkçası. E, yani bakalım, ben de iki yıldız almak istiyorum. <laughs> İki yıldız alabilirim umarım. E, şimdi alacağım bir tane yıldırım büyüsüyle, e, fazladan alacağım, yani klan kalesini alacağım yıldırım büyüsüyle şunu indirmeye çalışacağım. Çünkü bu normalde inmiyor. E, diğerini de bunun için kullanacağım. Büyük ihtimalle şu tarafa doğru atarım şu şekilde ki, e, hava, e, patlatıcıları da insin. Yani hava patlatıcısı evet, e, tam tersi yöne bakıyor. Belki benim için çok büyük bir problem çıkartmaz fakat yine de olsun. E, hatta ben şöyle iki yıldız almak istediğim için şunları indirip şuradan saldırıya başlarım diye düşünüyorum. Şimdi bakalım, e, klan kalesine ejder mi alsam, yıldırım mı alsam, bu konuda kararsızım açıkçası. Bir savaş haritasına dönelim.
Evet arkadaşlar, saldır dedim gitti, bakalım hayırlısı. Ee, şuraya dur, şunu bu tarafa doğru atacaktım. Yanlış hesaplamış olmayayım. Şu şeye de zarar verirsem iyi olur. Biraz heyecanlıyım açıkçası. İlk iki savaş pek hoş gitmediği için biraz böyle kendimi sorumlu hissediyorum en azından. Ee, ben bundan iki yıldız almak istiyorum. Yani video için sorumlu hissediyorum. Yoksa klana karşı yine çok kötü bir şekilde yaptım. Neyse artık. Bunu bir türlü yapamıyorum. Yani nasıl bir şeyse büyük ihtimalle ama o da öyle ayarlamış. Hava patlatıcıları yine kaldı. Neyse artık. Şuradan yani kralı atmayacağım. Şu şekilde bir ejderleri bırakayım hafiften. Şuraya doğru da bir ejderi bıraktım. Kral ne tarafa doğru gitsin bilmiyorum ama şuradan da kralı bırakayım artık, battı balık <laughs> yan gider hesabı. Ya bütün videolarda şu hatayı yapıyorum. Gerçekten kendim yani mutsuz oluyorum. Şöyle salladık rastgele. Zaten e, şey yakın, e, siz söyleyin, belediye binası yakın. O yüzden pek fazla böyle bir sorun çıkacağını düşünmüyorum. Ama belediye binasını aldıktan sonra da yüzde elliye tamamlamak çok çok zor olur mu zannetmiyorum. Kraliçe zaten e, şeydi, e, düşük seviyeydi. Şu işte hava savunmalarını alabilseydim, hava savunmalarını diyorum, hava patlatıcıları alabilseydim, yani öyle saçma bir saldırı yapmasaydım çok daha rahat olurdu saldırı bizim açımızdan ama ne yapalım artık, oldu bir kere. Geçen videoda da aynen e, Klan Savaşı'nda aynı hatayı yapmıştım yani. Tekrarlamıştım. Şimdi yine tekrarladım. yüzde elli bir aldık. E, bu iyi işte. Yani zaten belediye binası dokuzdan iki yıldız almayı e, hedefliyordum ama hani şöyle bir hataya gerek yoktu mesela. Hani o hava patlatıcılarını almamama gerek yoktu yani. Onu alabilirdim çok rahat bir şekilde ama neyse. Moralimizi bozmayalım. Bu zaten son saldırımda, e, biraz kısa bir video oldu farkındayım. Ya da güzel saldırılar yapamadım bir video oldu. E, ama dediğim gibi sizinle bütün başarısızlıklarımı da paylaşmak istiyorum. Sadece başarılarım değil. E, zaten şu an çok bir başarı da elde edemedim ama olsun. Ya en azından yüzde altmış üç aldık. Bu da iyi bir şey belediye binası dokuza karşı. Herhalde diğeri de yüzde altmış beş mi almıştı? <laughs> Öyle bir şey almıştı büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, e, yavaş yavaş da videonun sonuna geliyoruz. Bir tane iş, e, işçim boşta, onunla ne basalım? E, depo var. Depoyu basalım. E, Şimdi bu savaşların klan savaş ligleri e, versiyonuna gelecek bu videoların ama onlar da daha güzel bir şekilde odaklanıp daha güzel bir saldırılar yapmayı hedefliyorum tabii ki. Hem klan açısından hem de e, kendi açımdan <laughs> video açısından, yani kaliteli savaşlar olur diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.